Oyun oynamaya hazır mısınız?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Furkan'ın oyun kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda okul arkadaşım Mustafa ile Brawl Stars oynuyoruz.
Evet. Ya ben yanıma mikrofon falan almadım yani. Furkan bir şey olur mu?
<laughs> Ne alakamız ki? Bu arada gerçek futbol haritasına benzetmeye çalıştım. Olmuş mu?
Olmamış. Keşke ben hızlı etmeseydim. Arkadaşlar V S edeceğiz. Tabii ben daha baba pir olduğum için. İzleyin şimdi. Arkadaşlar bu Furkan beni yenebileceğiniz.
Hani gol atamayacağım ya. Şunu...
Hadi ben Ay, internetim arkadaşlar, internet yok. Vallahi az önce internet gitti. Hala da gitti şu an. İnternet yok şu an bende. Heh geldi. Bitirdim arkadaşlar. Az önce ufak bir hata sonucunda ya. Yani hatamı size şimdi telafi ettim.
Hayır ya! Ultimi boşa kullandım.
Aa, Furkan. Furkan.
Ha.
Takipçilerine rezil olacaksın oğlum kaybedersen bana yani.
Aynen.
Ya Melika'na kaybetti. Kaybet, artık kaybetme be ya. Aman da noob çıktım be.
Allah!
Eyüp'e kaybediyor.
Yo bu arada Eyüp'ü yendim ben. Hatırlamışsınızdır.
Eyüp'ü yen, Eyüp'ü yendin de artık ama yeter.
Melih'e de kaybetmiştim ben.
Melih'i kaybettin artık yeter. Kaybetme çocuğum. Sen kaybetmeyi çok mu seviyorsun?
<laughs> Evet.
Kaybetmeyi çocuk mu seviyorsun?
Kaybetmeyi çok seviyorum. Ödül avı Piper bir versus bir yapalım mı?
Arkadaşlar bir
Mandy'yi seçtim.
Arkadaşlar şimdi benim de savaşması yapacağız. Furkan benim de şeyimi koyacaksın değil mi oraya?
Ayrıntıyı fark ettin mi haritadaki?
Ha, sen benim de şeyimi koyacaksın değil mi?
Ne?
Benim kanalıma.
Senin kanalını biliyor musun? Yes!
Ay,
Şurada saklanayım.
aynı şu an yani kaybediyorum.
Yo bu arada berabere.
Beraber miymiş?
Evet.
Aa, saklanma çocuğum.
Nerede saklandığımı bilmiyorsun ki.
Ee, saklanarak oynanmaz.
Gel lan buraya.
Bu ne olur?
Hayır lan.
O
<laughs>
bak.
Hayır, hayır. Al lan bunu.
Çok boş yaptım. Ben
Allah belanı vermesin. Yes.
hayır.
Ay internet gitti ya.
<laughs>
Ha. Gel.
Asıl sen gel. Yine bu arada aynı yere saklandım.
Ama yine gitti internet ya.
Yine aynı yere saklandım.
Aha, sen git onu kilo anlat.
<laughs>
Öldüm mü?
Yine aynı yere saklandım. Oy.
Öldüm öldüm ya. İnternetim gitse gitmese var ya.
Hoppa. Allah Allah Allah. Bu arada bu da Piper gibi bir karakter. Uzaktan çok vuruyor. Gel buraya. Gel bakalım. Gel bakalım babalık. Kaybedersem çok kötü olur.
Asıl ben kaybedersem çok kötü. İnternetim çekse.
O sırada Mustafa'nın interneti.
Diyeceğim. Arkadaşlar internetim çekse yerim, üflerim.
<laughs> Ya Musti ağlama ya.
İnternetim çek.
Hadi bakalım Musti. Aa aynı kostüm la.
Evet aynı kostüm.
Bilgisayardan mı oynasaydım? Ne yapsaydım?
E, bilgisayarda oynama koçum.
Evet ya, bilgisayardan oynamak bot gibi oluyor. Bot gibi oynuyorsun.
Sen botsun. Sen botsun da o yüzden ne, hadi neyse.
Bilgisayar Bilgisayarda bot oluyor bu arada. Bilgisayar bizim bilgisayardan oyna.
Çok boş yap.
Bot oluyorsun. Bota dönüşüyorsun bir, direkt.
Çok boş yaptın. Seni...
Direkt.
Hayır öleceğim. Seni bir öldüreyim işte.
Hayır.
Sen çok boş konuştun. Seni de seni bir tekrar öldüreyim ben.
<laughs>
Korktu mu Furkancık? yetmiş dört abonem var. Benim de otuz dört abonem var.
Bana bak. Bana bak.
Takipçilerim var. Ha, takipçilerim büyük ihtimalle beni tutar arkadaşlar, değil mi? Beni tutuyorsunuz yani yoksa.
<laughs> Bu arada takipçilerim benle.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Hayır. Şunu da alayım. Kaçtım, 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 kaçtım.
Saklan. Nereye saklanıyorsun değil mi?
Evet, evet, evet.
Buradasın. Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar bekle şimdi geliyorum. Prime açıldı. Gel yine, yine gel, yine gel. Yanlış konuştum.
Arkadaşlar üç olan kazanır bu arada. iki bir. Eyüp bize gelmişti o zaman.
Ya kostüm değiştirince ne olmuş oluyor?
Ben Prime'ımı açmış oluyorum.
Optimus Prime adam. Adam Optimus Prime.
Ne oldu şimdi? Ha?
Adam Optimus Prime oldu.
Ne oldu?
Kalk.
Ne oldu?
Bir yerden sonra kalkan açıyor biliyor musun Mısır Mıs diye?
Evet biliyorum. Bazenleri kalkan yapıyor.
Evet ya, bugün bu nerf çok kötü olmuş.
Kalkan yapması kötü ya. Kalkan yapması kötü ya.
Evet, nerf mü güncelleme mi?
Kalkan yapması çünkü rakibinin kasını, kasasına saldırdığında kalkan olunca hiçbir şey yapamıyorsun. Beklemek zorunda kalıyorsun veya böyle rakibinle savaşmak zorunda kalıyorsun. Bak gördün mü, kalkan oldu. Mermilerim de boşa da gitti.
altı saniye oluyor ya. Al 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 al.
Hayır.
Anne mi dedin sen?
Arkadaşlar kaybedersem, kaybedersem rezil olurum, sen bir öl kardeşim.
Aynen aynen, ne rezili. <laughs> Bana bak.
Bak seni yok ederim he, adam ol.
Aynen, ben de seni tarihten sile.
Ne oldu? Kasan geliyor koçum.
Bu arada bu kalkan olayı çok kötü.
Harbi ya. Kendisine göre güzel ama rakibi kötü ya.
Evet.
Diyorsun ya, direkt kalkan alıyor ya.
Mesela bana göre güzel bu kalkan. Senin kasana da güzel. Ama senin kasanın kalkan olması bana kötü.
Ama o
Öyle oluyor.
evet. Rakip olmasa hadi neyse derdim. Sen bir öl kardeş burada bir. beş yüz altmış canım var ama korkanın çocuğu olmaz kardeş. Tamam mı?
Hayır ya. Koltuğun niye beş senede dolduruyorsun? Koş.
Merak etme şimdi. Ben şarkı açacağım, bak kalkan atacak şimdi.
Boş ver Keloğlan.
Al. Al bakalım şu elmayı. Yer misin elma?
Bilgecan dede sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede burada helva yok ki.
Alsana.
Bilgecan dede sen ilaçlarını almayı mı unuttun?
Yedi kez seni öldürdüm.
İki iki.
Mortis.
Ne söylüyorsun? Ultisini nasıl dur? Ultisini nasıl dolduracaksın her?
Ee, onu hiç düşünmedim. Aa ulti kul. Ben de direkt böyle yaparım kardeş, sen atlarken. Hop ben de böyle yaparım kardeşim. Senden önce
Hop ben de böyle yaparım.
O zaman ben de seni öldürürüm.
Bu arada bu bekçi ölüyor. Bu arada bu bekçi ölüyor. Sen bek...
Ölmüyor.
Mustafa öldürmek yok. Bu arada ben bir kere öldürdüm bu bekçiyi.
Bu belki ölümsüz oğlum.
Öldürdüm.
Nasıl öldürürüm? Hemen ultimi basayım kaçayım. Ben bu bekçiyle biraz uğraşacağım. Çünkü bu bekçi beni sevdi ya. Ben bu bekçiyi çok seviyorum. Ben bu bekçiyi çok seviyorum ya.
<laughs> Biraz keriz adam.
Ama özlem gibi. Ben ölüyorum.
Jake'le uğraşmayı sever.
Ben,
Seni sevdi bu arada.
benle uğraşıyor. Beni sevmeseydi. Ben sev, sevdiğin için teşekkürler kardeşim. Biraz Furkiş'le uğraşırsak güzel olurdu aslında.
<laughs> Sen artık öldürürsün onu.
Aslında biraz Furkiş'le uğraşsaydım güzel olurdu.
Ya bana uğraşıyor Musti. Allah belanı vermesin. Bu arada buna...
Ha ha ha, yeniyorum seni.
Ya gitsene.
Hadi saldır.
Mustafa öldürme. Ya şu bekçiyi öldürelim önce.
Belki öldüremezsin. Saldır aslanım, saldır.
Ben bunu öldürürüm ki. Mustafa gel. Onu şey onu şey alma. Gel ilk önce bunu öldürek.
Tamam öldürek.
Ölüyor bu.
Gel buraya öl. Öl. Sabaha kadar ölmezse peki aslan.
Önce ölsün sonra biz kendi başımıza bakarız. Bunun gizli bir cambarı var. Tren de yardım, tren de yardım ediyor.
Peki ölmez.
Ben şunu alayım mı? Aldım.
Hayır. Yardım et, ölüyorum Furkiş.
Ben de geliyorum.
Öl.
Al al al. Seni gidip pislik. Bir. Sen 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 onunla uğraş.
Furkan hani bununla uğraşacaktık?
<laughs> Neyse bu.
Arkadaşlar. Sen ağladın mı? Furkan ağladın mı arkadaşlar? Furkan ağladı. Devam etmiyor. Gel dört olsun. Var mı dört?
Yok. Yok gel.
Dört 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 hadi dört.
Bunlar bonus Musti.
Gel dört işte.
Hayır bu bonus.
Dört.
Tamam lan ilk bitiren kazanır lan bunu.
Bu ne lan?
Subway Surf yaptım oğlum. Nesini beğenmiyor?
Efsaneler unutulmuş.
Ya lan oğlum kendi efsane sanma ya.
Sus lan.
<laughs> Ya gel. Bu arada buranın sonunda hangi ışınlayıcıyı seçelim? Mavi mi kırmızı mı?
Bilmem.
Sen seç bir tane.
Ben kırmızı.
Ben de. Adam doğru yolu seçti ya.
Ben kazanacağım. Sen mi mavi şeyi seçtin? Bana ne kardeşim?
Mavi şey öldürüyor seni. Bana ne, sen maviye git o zaman, ben kazanıyorum.
Aynen kardeş. Ben kazanıyorum.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ölüyorum orada.
Sayılmıyor bu arada bu.
Kazandım. Orada bekledim.
Sayılmıyor ki. Bırakacakken oldu. Dynamike oldun mu? Hadi bakalım.
Bana be.
Hadi bakalım.
Ya. Al kafana.
Bak sen. Bak vururum. Bak vururum.
Aynen ben seni öldürürüm he.
Aynen. Geç. Ben ilk ben geçeyim, sen saklan. Çık.
Tamam saklanıyorum ben. Neyse ben çok akıllıyım.
O, o kimdi?
Hayır.
<laughs> Yes be.
O zaman ben de neyse olayım.
Neyse. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, videolu kalın.